Evet gençler, bugün çok güzel klas bir soruyla sizlerle beraberiz. Önceki videolarımı izlemediyseniz muhakkak izleyin. Her birinde atmış olduğum çok güzel soru tipleri var. Ee, bu soruda yine farklı ve güzel bir soru tipi. Ee, videonun sonunda beğenmeyi unutmayınız. Abone değilseniz, abone olursanız faydalanırsınız. Onu söylemiş olayım her videoda söylediğim gibi. Kanalımın içerisinde de bir dolaşın. İçerisinde muhakkak güzel konu anlatımları falan. Mesela T Y T güzel konu anlatımı var. A Y T ile ilgili de aynı şekilde görebilirsiniz. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuz neymiş? Yukarıda şekil bir verilmiş. Burada bir ip var. Bakın ip bu şekilde sarkıyor. Diyor ki şekil birde x ekseni ile bir kenarı y ekseni üzerinde olan O A B C karesinin O ve C kenarlarına karenin bir kenar uzunluğunun dört katı uzunluğunda bir ip sabitlenmiştir diyor. Evet. Yani şu ipin uzunluğu, şu büzülmüş ipin uzunluğu karenin bir kenarının kaç katıymış? dört katıymış. O A B C karesi ip gergin hale gelene kadar saat yönünde döndürüldüğünde, yani bu ne yapılıyor? Şu tarafa doğru döndürülüyor ve bu şekili alıyor. Şu şekil ikiyi alıyor. O N M e, doğrusal olmak üzere, bakın O N M doğrusal olmak üzere bu şekil oluşuyor diyor. Karenin köşegenlerinin kesim noktası P olduğuna göre O P N'nin tanjantı. Şimdi bakın burada şunu yapacağız. Şimdi şu karenin bir kere köşegenlerini ne yapalım? Şu şekilde alalım değil mi? Evet, aldık. Sonra şurası P'ye, şu yazacağız onu. Buradan buraya ne yapıyoruz? Bir tane çizik atıyoruz. Yani burası aslında ne oluyor gençler? Şurası ne noktasıymış? P noktasıymış. Öyle diyor zaten. Bize ne demiş? Burada O P N. O P N bize şu açıyı soruyor. Bakın. Şurada taradığım açı var ya. Bu açıyı soruyor bize. Hmm, şimdi bu elimde dursun. Peki bu açının tanjantını ben nasıl bulacağım? Bu açının tanjantını nasıl bulacağım? Bakın burada güzel bir dışarıya doğru çizme hamlesi yapacağız. Nasıl bir hamle? Onu görelim. Şöyle yapacağız. Bakın şuradan N noktasından devam ediyorum. Bakın devam ediyorum. Geldim buraya. Sonra da burayla burayı birleştiriyorum. Ne olacak şekilde birleştiriyorum ben bunları? Arada doksan derece olacak şekilde bu iki doğruyu ne yaptım? Birleştirdim. Bu kare olduğu için şurası kaç derecedir? kırk beş derecedir değil mi burası? kırk beş.
Efendim burası zaten doğrusal olduğu için doksandır. O zaman burası da kaç eder? kırk beş. Bura kırk beş ederse şurası da kaç eder? kırk beş. Şimdi gelelim. Şu hani dört katı meselesi vardı ya. Şimdi oraya gelelim. Bu dört katı meselesi ne? Şu ip neydi? Karenin bir kenarının dört katı. E, dolandığı zaman bu şekilde. Bakın bu mavi ip nereye kadar gidiyor? M'den L'ye kadar geliyor değil mi? M'den L'ye kadar. Ha, dört katı ise ben buraya kök iki alırsam burası da ne olur? Kök iki. Kök iki almamın nedeni şu. Onu izah edeceğim. Kök iki. O zaman mecburen burası ne olacak? iki kök iki. Öyle mi oldu? Öyle oldu. Bakın ipin uzunluğu ne? dört kök iki. Bir kenar uzunluğu ne? Kök iki. Bakın dört katı oldu mu? Oldu. Evet, dört katı oldu. Şimdi buradan buradan e, burası bir kare olduğundan dolayı e, kök iki kök iki ise iki olur hipotenüs. O zaman burası bir olur. Burası da kaç olur? bir olur değil mi? Gelelim burası iki kök iki ise burası ikiye, burası ne olur? iki olur değil mi? Burası da iki olur. Şurası neydi? birdi. Şuraya ne açısı diyeyim? Alfa açısı. Şu taradığım alfa. Ha, olay bitti. Bize neyi sormuştu? Buradaki tanjant alfa. Tanjant alfa nedir? Gençler, tanjant alfa buradan karşı bölü e, komşu değil mi? Şurası bölü şu ikisinin toplamı. Yani iki bölü iki bölü ne olacak? üç olacak. Şuradaki iki bölü buradaki iki ile biri toplayacağız. iki bölü üç çıkmış olacak tanjant alfa. Cevabımız ne olacak? Edirne çıkmış olacak. Tam A Y T'lik klas bir soru. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.